Mert Öcal'dan sonra ikinci potaya giren isim yine sevgili Barış Murat Yağcı oldu. Barış Murat Yağcı'nın tabii bir açıklaması oldu bugün. Dedi ki yani bir film hayal ediyorum. Biz dedi komandoyuz ama dedi hani intihar komandosu gibi devamlı bizim isimlerimiz potaya yazılıyor. Ben burada bir iyi niyet göremiyorum. Survivor sadece performans mücadelesi değildir. Ya sonuç itibariyle tabii ki SMS'ler atıldı. Aslında onların bilmediği sonuçlar biliniyor ama bizim de bilmediğimiz ama bir şekilde bir yerde elemeler devam ediyor. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi Mert Öcal, Barış Murat Yağcı ikisinden şöyle bir genel bir şey konuşmak istiyorum. Genelleme yapmak istiyorum.
Onlara yeşil kart çıkmış zaten abi. Şey ya, onlar hep çıkıyor.
Yani şimdi onlar şöyle, bu Survivor'da ben şunu gördüm ve ben Survivor bitene kadar da bunun değişeceğini tahmin etmiyorum. Kim ne derse desin aşk için, öyle bir laf var. Kim ne derse desin aşk için.
Kim ne derse desin aşk
Aşk için
Aa, güzel şarkı.
için.
önce hoş sonra boş gelir.
Önce hoş sonra boş gelir. Ay çok güzel bir şarkı.
Kimine göre bir eğlence falan falan öyle gidiyor.
Evet Murat abicim.
Şimdi şunu görüyorum ben.
Çalarsın belki.
Bu Survivor'da şu değişmeyecek. Bu Survivor'da benim bir sözüm var. Şunu diyorum. Sürüden ayrılanı kurtlar kapar. Bu Survivor'da bunu biz görüyoruz kardeşim. Sürüden ayrılanı kurtlar kaptı şu ana kadar. Neden dersen. Şimdi Mert Öcal sürgün adasına gitti ya mesela. Mert'i sürgün adasına yolladılar. Mert gitti sürgün adasına. Sürgün adasında röportajda da şunu dedi Mert. Döneceğim. Geliyorum. Hepinizi tek tek bu sürgün adasına yollayacağım. Benden korkun. Ben Mert Öcal'ım. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan dedi. Geldi adaya. Yine sürgün adasına gitti. 11 kişi onu yazdı. Dediğiyle kaldı. Şimdi konuşmayla bu işler olmuyor. Takımsal bazda bir işin içine gireceksin. Onun için sürüden ayrılmayacaksın. Mesela Mert Öcal bunu yaptı. Ne oldu şu anda Mert Öcal? Yine potada değil mi Mert? Efendim?
Murat abicim ya sürü yanlış yolda gidiyorsa?
Sürü yanlış yolda şu ana kadar gitmedi. Sürü yanlış yolda mı Allah aşkına söyle bana. Sürü doğru mu yanlış mı onu bilmiyorum ama
Sence o sürü doğru yolda mı? Eleştiriyorsun abi, burada ünlüleri eleştiriyorsun.
gördüğümü söylüyorum. Gördüğüm kadarıyla şu anda hiçbir problemleri yok.
Nasıl yok problem? Ünlüleri burada eleştirip eleştirip sen eleştiriyorsun.
Ünlüler için demiyorum ya. Ben
Ha, Mert Öcal ünlüler takımında ya mesela. Oradaki sürüden bahsedelim. O sürü doğru yolda mı?
yok ama şöyle şimdi o sürü lafını gönüllerde öyle bir grup var diyoruz.
Doğru yolda mı yanlış yolda mı sürü yani?
Herkes öyle diyor yani ama ünlüler için öyle çok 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 grup var denmiyor.
Nasıl denmiyor ya, ben bas bas bağırıyorum abi burada senin karşındayım.
Deniyor.
Kim mesela? Kim mesela?
Haftalardır bas bas bağırıyorum abi.
Kim mesela öyle bir grup?
Abi yapma Allah aşkına. Şimdi baştan mı gireyim abi o işlere?
Tamam. Hayır, onu demiyorum.
Yani abi net bir biçimde eski Survivor'cılar, bak eski Survivor'cıların çok kemik bir kadrosu var orada.
Girme de isim söyle. Evet. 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 Evet.
Yani bu kişiler birbirine yemin etmiş diyebiliriz. Adem, Atakan, Sema, Nagihan ilk başta bir problem çıkarttı, sonra Nagihan'ı da aldılar.
Tamam. Evet. Tamam.
Elif orada duruyor, Merve bir şekilde.
Evet.
Yani bu grup kendi içinde kesinlikle çatırdamaz dışarıdakileri bitirmeden.
Tamam.
Mert Öcal'ın Mert Öcal zaten güzel bir açıklama yaptı. Dedi ki 2020 senesinde biz dedi hani bir arkadaşlık falan biraz böyle mutlu geliyorduk. Bu nasıl bir girdapmış dedi. Sert kayaya çarptın Mert Öcal. Senin zamanında arkadaşlık ilişkileri böyle bazen değişiyordu. Mesela İhsan'la o gün muhabbet ediyorlardı. Gidiyorlardı Murat abi yazıyorlardı. Veya o gün Murat abiyle iyi oluyordu. Oylar değişkenlik gösterebiliyordu. Şu anda o kadar kemik böyle birbirine and içmiş bir kadroya karşı mücadele veriyorlar ki bir türlü kendilerini potadan kurtaramıyor adamlar.
Tamam. Sence peki bu mücadeleyi kazanacaklar mı?
Bitti mücadele.
Ha, ben sana söyleyeyim.
Bitti, kazanacaklar mı değil, mücadele bitti.
Ben sana bir şey söyleyeyim. İşte bak abi tamam bittiyse o zaman zararı neresinden dönülse kârdır diye bir laf.
O oyun bitti. Niye dönse ne olacak abi adam?
Abi bir dakika şimdi şöyle ama. Şimdi yani ama bu lafları da boşuna etmemişler abi. Zararın neresinden dönülse kârdır. Bu laf şimdi bak ne yapıyorlar?
Bu Mert Öcal nereye dönerse dönsün artık her yeri zarar.
Ya Mert Öcal değil. Ben şey denen tiplemelerden bahsediyorum ben. Hani sizin derken genel hani şunu oraya almıyorlar, bunu oraya almıyorlar. O yalnız kaldı, o mağdur oldu denen tiplemelerin ben mesela bu Survivor biter, 8 Survivor daha geçer. Ben bastonla bu masaya gelirim. <laughs> Sen sorarsın Murat abi bu mağdurlar ne olacak? Ben hala Seda hepsini yenecek oğlum diyeceğim sana. O durumda yani. Hani yapacak bir şey yok. Şu andan itibaren onları bak onlar çok, siz azsınız. Çıktığınız zaman onlarla baş etme şansınız yok. İstersen şey ol, He-Man ol. Bak şimdi adaya ben He-Man'i getireyim. Bu grupla baş edemez. Bunlarla baş edemez. He-Man.
Bence de. Ben böyle bir grup görmedim zaten.
O zaman da bunları böyle konuşup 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 da Survivor bitene kadar aynı şeyleri anlatıp o niye? Bunlar olmayacağı belli. Görünen köy kılavuz istemez. Bu yüzden de bu arkadaşların bir an önce zararı neresinden dönse kârdır misali bir şekilde tekrar vitesi geri alıp hani çok gazladılar ya mesela Mert Öcal birden 8'e attı. Döneceğim, yakacağım hepinizi filan derken 11 kişi yazdı. Hala potada Mert. Anlatabiliyor muyum? Mesela Barış Murat Yağcı. Barış Murat Yağcı da şu anda mesela. Bak Barış Murat Yağcı'nın bir lafı var. Her şeyi ortaya koyuyor. Söylüyorum sana. Survivor sadece performans değil diyor. Sadece neden diyor bunu biliyor musun? Çünkü performansım olsa da olur diyor. Olmasa da olur diyor Barış Murat Yağcı. Çünkü onun bir kitlesi olduğunu biliyor. Ona SMS atacaklarını biliyor. Barış Murat Yağcı'da öyle bir özgüven var. Bu yüzden de Barış Murat Yağcı şey yapmıyor. Geri vites yapmıyor. Yapmasın ama Barış Murat Yağcı Mert gibi değil. Mesela Barış Murat Yağcı'nın mesela Adem'le arası iyi. Değil mi? Adem kimle?
Merve ile arası iyi. Merve ile.
Merve. Yani Barış Murat Yağcı hiç olmazsa birilerinden bir şey. Ama Mert Öcal abi kendini şey Robinson Crusoe yaptı. Adada öyle Robinson Crusoe'da Robinson Crusoe derken Boltingen İstanbul olacaksın.
Öyle zaten havası öyle havası var.
Ona da dikkat et yani. Sadece böyle çıkıp da konuşmayla olmuyor bu işler. Gücün olacak. O kadar kişiyle sen baş edemezsin. Yani gerçekleri görmek lazım.
O kadar kişiyle başı derdi, şöyle başı derdi deyip oradan da Hanzade'ye vereyim.
Nasıl edecek?
Eğer Survivor'ın başında bu sistemi çözüp, yani biz bunu izleyenler olarak ben dışarıdan tabii yıllardır Survivor'ı izliyoruz, yorumluyoruz. Bunu gördüm. Bunu çözüp hemen yanına işte Sercan'ı, efendime söyleyeyim Perviz'i, Nagihan'ı, Birsen'i alıp hemen bir karşı grup oluşturup oy noktasında üstünlük sağlayabilselerdi bunu en başında yapabilirlerdi. O tren kaçtı artık diyorum Hanzade.
Şimdi bence sürüden ayrılanı Survivor'da kurt kapmayabilir. Sürüden ayrılan Survivor'da şampiyon da olabilir. Ben Murat abi o konuda katılmıyorum.
Çok güzel laf.
Bence öyle. Şimdi Mert, özellikle Mert özelinde Mert asla sürünün yanlış gittiğini düşünse bile sadece onu kurt kapmasın diye o sürüyle yol alacak bir adam değil bence. Yani ben potaya girmeyeyim, sürü bence yanlış yolda ama ben de bunlarla yürüyeyim demez. Demesin de zaten helal olsun. Şimdi bence potada da olması gereken oldu. Barış da girdi. Performansa bakıldığında sadece performansa bakmıyorum. Şimdi Barış diyor ya Survivor sadece performanstan ibaret değil. Evet, Survivor aslında 3 ana daldan ibaret bence. Performans, insan ilişkisi ve SMS. Şimdi ama Barış'cığım performans değil sadece diyorsun ama sende insan ilişkisi de çok kuvvetli değil. Şimdi o zaman SMS, zaten SMS'ine güveniyor. Yani hani dolayısıyla arkadaşlarını beni neden yazdınız, burası performansa dayalı bir yarışma değil deyip de o zaman onun yani ama bende bu da var demesi lazım yazılmamak için. Yani insan ilişkilerim var, hepiniz beni çok seviyorsunuz, sayıyorsunuz diyebilmesi lazım. Ama öyle bir ilişki de görmüyorum ben. Dolayısıyla potaya girmesine şaşırmadım. Ha, çıkar mı? Bence çıkar zaten potadan. Dediğim gibi yani performansın evet düşük olduğunu farkında o da. İnsan ilişkisi de kurmayı seçmiyor diyelim. O zaman bu konuda SMS'ine güveniyor diyebiliriz. Hani ben yani şöyle intihar komandosu muyum ben demesi için arkadaşlarının onu şu yüzden göndermiş olduğunu düşünmesi lazım. Barış evet çok iyi, çok da seviyoruz, performansı da 10 numara ama SMS'i çok yüksektir. Biz Barış'ı yazalım deselerdi o zaman intihar komandosu olurdu. O zaman da ben de yanlış olduğunu düşünürdüm. Riske atılmaz, All Star'dan bahsediyoruz. Ama bence arkadaşlar onu intihar komandosu olarak değil, bayağı gitsin diye gönderiyorlar potaya. Dolayısıyla yanlış bir yolda, yanlış bir düşüncede.